Alttaki kili çaldırdık. Bu Allah belalarını versin be. Alttaki kili çaldılar anasını satayım. Ben burada bu adamları puşlamak zorunda kalayım. Red zone'dan kaçmak zorunda kalayım. Siz beni aşağıdaki adamı düşürdüğüm adamı öldürün. Yazıklar olsun. Sonunda Red Zone'dan da kurtulabildim. Ağrı kesicimi de basabildim. Son yedi kişi, inanılmaz heyecanlı bir oyun ve hayatımda hiç yapmadığım şeyler yaptım bu oyunda. Hocam Red Zone bittiğine göre şu aşağıdan mantarda bekleyenlerin üstüne doğru gitme zamanı. Çünkü biliyorsunuz on saniyeden fazla yerimde durdum da Allah gördüm seni. Lan nereye yatıyorsun çakal seni? Aa, aa dur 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 yapma dur. Dur çok yedi çok yedi çok yedi. Nasıl ölmezsin? Lan nasıl ölmezsin kapıdayım? Nasıl ölmezsin? Burada birileri var. Hocam çok tatlı, en az ikiler. Şu an eminim sis attığı için. Lan bombam yok ki deneyeyim. Aha hala sis atıyorlar bak. Yakına gireceğim. Şöyle random sıkışlar. Bu, bu canı az olan değil. Bu canı çok olan Furkan bu. Şimdi canı az olan içeride olacak. Açılırsa hemen ona dalacağım. Ve açıldı. Can da basmış. Mustafa'ma bak senin. Kurban olurum sana son kişi be. Efsane oldu be. Yemin ediyorum efsane oldu. Bak sağa solu sislemişler. Şu andan itibaren çok dikkatli olmam lazım ve sabahtan beri her şeyi bilen, takip eden bir adam. Allah alan yiyorum. Aa, alan yiyorum sandım. Alan geliyormuş, tamam. Yani bir adam var ve hiç yerini belli etmiyor. Çok dikkatli olmamız lazım. Her an bir de bir yerden çıkabilir. Alanda konum almış olabilir. Allah! Yapma ne olur öldürme be. Ne olur be. İşte bu can. Bir can, bir can kalsa yeter bana. Bir can kalsa yeter bana. Seni var ya karla öldüreceğim. Senin bu ahlaksızlığını karla son bulacağım. Kesin bomba çekiyor ha şu anda bana. Göster lan kolunu bacağını. Senin o bacağını alırım. Senin o bacağını. Terbiyesiz herif. Sen çıkma. Ah! Ah ne ara bomba geldi? Ne ara geldi? Ne ara gelir bomba ya? Ne ara gelir bomba? Ya duymadım amına koyayım. Duymadım ya. Lan bombayı duymadım. Atacağını da biliyorum ya. O kadar şeyi başar. Bir tane adama artistlik yap, karla öldüreceğim diye puşlama. Şu yediğim boka bak. Yani abi yirmi sekiz kill'de ölmek kadar sinir bozucu bir şey yok. üç bin sekiz yüz yetmiş sekiz hasar. Yenilenen dört yüz seksen iki canlık. O kadar öldürülen squad teamler, o kadar oyunculukların şu dandik bir tane adamın bombasıyla sonlanması o kadar sinirim bozuk ki. Like atıp abone olmayı unutmayın. Biraz fazla bağırdım sesim. Görüşürüz abi. Şimdi burası sis olduğu zaman belki sağdan alana girebilirim. Abi kalkamıyorum ki, C ile bile vururlar. Gördüm seni. Gördüm seni. Allah, o da beni görmüş. O da beni görmüş. Abi kaskım yok, kaskım. Tek yiyeceğim ya. Abi kit de bitti. Yok yok, kit bastırmayacak bunlar bana. Bandajla mandajla olacak iş değil. Çık lan işte.
Abi kaçtın kaçtın Barış. Allah'ına güvenip hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. İşte bu kadar, işte bu kadar. Çık lan. Çık da kapışalım lan. Kaskım yok. Canım az, gel. Gel babana. Hiç fark etmez. İki kişi olun, beş kişi olun. Gel. Gel. Ev nasıl eve girdi? Ne ara girdi eve? Evde değilmiş ki. Allah! Allah! Lan! Lan! Hepsi bu siktiğimin salak saçı yüzünden abi. Gerçekten anasını bacısını böyle bunun keseceksin atacaksın, tamam mı? Bunu böyle siktiğimin saçı. Bu da beş yüz tane adamla uğraşıyoruz anasını satayım. Gözüm önüne saç geliyor gele gele. Şuna bak şuna. Yenilenen sağlığa bak. beş yüz yetmiş sekiz lan. Kask yok, zırh yok. üç bin iki yüz hasar vurmuşum. Vicdansız herifler. Puh. Duvar engellemene de saçına da puh, Allah belasını versin be. İçin şöyle tutmaya da çalışacağım biraz. Hadi abi. Tutarsınız. Tutun artık, alın. Lan alın artık. Alın artık şunu. Ya ben her maçta bunu yaşamak zorunda mıyım ya? Ya ben her seferinde dokuzda patlamak zorunda mıyım abi? Sinir krizi geçireceğim artık. Artık gideceğim o. Amına koyayım Supercell'i. Çocuğu. Kodumun çocuğu. Al. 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 Seni. Seni de koyayım. Seni de. Seni de. İkrar koyayım. Al. Koyayım bunu at amına. Bunu at. Herkes aynı şey. Golemi atıyor oradan, Z'yi koyuyor bir tane. Ondan sonra hey tak. Alan nobu. Hayatında destek bir tane cehennem ejderhası topu toş olacak. Bir yendim. Anti atma. Nasıl se? sekize birden dokuza üç biten maç. Lan düşün yine olasılık bilen insanlarsınız ya. Bak elim acıdı ya. Kırdık gitar. <laughs> Kıracağım diyordum.